Merhabalar. Şimdi kahveli çok güzel bir tatlı yapacağız. Bunun için tenceremin içerisine bir tane yumurta kırdım. Bir bardak şeker koydum. İçerisine 2 kaşık un koydum. 100 gram margarin koydum. 2 yemek kaşığı buğday nişastası koydum. 1 pakette vanilin koydum. Üzerine 1 litre de süt ekledim. Karıştıracağım güzelce. Karıştırma işlemini bitirdikten sonra ocağın altını yaktım. Muhallebi kıvamına gelene kadar kaynayacak. Muhallebim şöyle pişti, hafif koyulaştı. Şimdi altını kapatacağım, biraz soğumaya bırakacağım. Muhallebimin biraz soğuduktan sonra, aslında tam soğusa iyi olur ama benim şu an zamanım yok. Hafif soğuttum. Sonrasında üzerine bir paket krem şanti döktüm. Karıştıracağım şimdi. Güzelce çırptım. Topaklanma falan olmadı. Şöyle şimdi yapmaya başlayacağım. Tabağımın içerisine bir tatlı kaşığından biraz fazla Nescafe koydum. Dilerseniz bu kahveyi daha fazlalaştırabilirsiniz. Daha yoğun tadını almak isterseniz. Dilerseniz de bir tatlı kaşığı koyabilirsiniz. İçerisine azıcık sıcak su döktüm kahveyi açmak için. Birazcık daha süt koydum. Bisküvilerimi de şöyle hazırladım. Şimdi yapmaya başlıyorum. Bisküviyi bir kat koyduktan sonra üzerine muhallebi koyacağım şimdi. Böyle kat kat yapmaya devam edeceğim. Şu şekilde 4 katlı yaptım. Şimdi üzerine birazcık granül kahve koyacağım. Üzerine şöyle granül kahvelerden serptim. Bu kahveler birazdan böyle hafif dağılınca çok güzel, harika bir görüntüsü oluyor. Şimdi oda sıcaklığında biraz dinlendireceğim. Sonrasında buzdolaba koyacağım. Birkaç saatte öyle dinlenecek. Sonra afiyetle yiyeceğiz. Oda sıcaklığında dinlendi tatlım. Şimdi üzerini streç filmle kapatıp buzdolabına koyacağım. Bakın şöyle kahveler eridi ve gerçekten harika bir görüntüsü oluyor. Tatlımız servise hazır. Deneyen herkese afiyet olsun.